Ya şuna bakın, ağaç böyle kapatıyordu.
Ayhan Ulusoy'un.
Evet.
Rüzgar fırışkalı bir geldi. Hatta evimizin önündeki dut ağacını bile yıktı.
Evet.
Ona bakarken işte bunlara eşim de yağmur bir dinince seraya bakmaya geldi. İşte öyle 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 gördük.
Dolu yağdı. Doludan sonra bir hortum çıktı, yıktı geçti.
Nasıl olduğunu biz de bilmedik. Sabah bir geldik, seramız böyle, seramız böyle yatıp durur.
Allah'tan gelen niçin?
Cenab-ı Hak'tan geldi ama biz devletten yardım isteyiz.
Siz burada oturmuyor musunuz?
Burada oturuyoruz. Şurada hemen ilerideyiz evimiz azıcık.
Gördünüz mü siz hortumu? Yağmur dolu nasıl oldu?
Yağmuru komşular görmüş. Şöyle bir şey çıkmış havaya siyah.
Ee, bir anda böyle beş on dakika içinde bir hortum geldi yukarıdan. Olduğu gibi yerle bir etti her tarafı. Bilmiyorum işte, yardımınızı bekliyoruz. Çocuklarımın rızkını buradan temin ediyorum. Bizim ekmek teknemiz burası. Her şeyimiz, varımız yoğumuz bu.
Sigortayı yapmadılar yani. Öbedik söbedik şeye çıkardılar. Bahane çıkardılar.